Merhaba arkadaşlar, ben Seko Komutan. Bugünkü videomuzda e, Pool Bilardo oynayacağız. E, V S açacağız iki üçer. E, İnşallah iyi geçer. Bilardo'da iyiyimdir biraz. E, ama belki de iyi geçmez. Ne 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 Geçtik arkadaşlar. Ne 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 ne. Sekiz bakalım arkadaşlar. Çok keriz gerçekten. Dingil bir adam. Oo, soktuk arkadaşlar. Bu bizim için güzel oldu. Ee, gerçekten güzel oldu. Sonra geldi. Şimdi sokacağız. Bunu da girdi. Aa, biz soktuk yanlışlıkla beyaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane soktuk. Arkadaşlar bu adam çok kötü oynuyor gerçekten. Oynamasını bilmiyor sanki. Allah soktu. Benimkini de soktu. Keriz. Bilmiyor. Ee, hadi be hadi hadi. Girdi ya. Girdi. Keşke çok iyi olurdu arkadaşlar. Ee, şimdi onu sokamaz bence. Benimki var orada. Benimkini attı. İbik. Evet arkadaşlar. Ee, şu yeşili sokacağım. Yeşilini fındık yeşilini. Girmedi. Hayır. Girmeyeyim ben. Evet arkadaşlar, burada çok sıkışık oldu. Gerçekten bir koysa illa bir tanesi girer yani diye düşünüyorum. Keriz dingil onu da yapamadı. Beceriksiz tabii ki. Oo. Sokabildik yaşasın. Kırmızıyı soktuk arkadaşlar. Ee, Pool Bilardo gerçekten eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ee, yüklemenizi öneririm. Aa, girmedi. At, at. Girdi. Süper oynuyorum ya. Fener'in aşkına. Girdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu sokabilirsem çok güzel olacak gerçekten. Abo. Çok hızlı çarpmadı ama ilk önce kırmızıya da çarptı yani arkadaşlar. Eminim ben buna. Evet, gerçekten güzel oldu. Onun da beş topu var. Bir topum kaldı. E, Dingil hala onu bile sokamıyor. <gasps> Önüme sarı top çıktı. Şöyle atmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Oh yeah! Biz bu kadarız. Biz bundan yaparız. Bak şöyle de. Ee, bunu şöyle attım mı oyunu kazanırız. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için iyi seyirler. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu izle, e, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olun. İyi seyirler. Teşekkür ederim.